Schnitzel!
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün arkadaşlar hem sonra gelmişte Pari 72 map'indeyiz. Kıymetlimiz. Evet arkadaşlar, bakalım bugün nasıl bir oyun oynayacağız. Hacklerle mi, makrolarla mı, yoksa uyuz edici insanlarla mı, ya da Sol SG'de timlilerle mi? Aa, puşta bak. Puşt! Beni takip etme, dalarım çocuk sana bak. Tamam, takip etmiyor galiba. Evet. Koş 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 koş. Böyle bakalım. Böyle de takip etmiyor, tamam. İki chest'ten birisinde ya illaki ne güzel itemler çıkar yani. Bu arkadaşlar benim bu rotamda illaki ne güzel itemler çıkar dediğim gibi yani. Dediğim gibi de oldu. Oğlum neredeyse demir setim lan. Hayırdır lan siz? Vallahi güzel itemler çıktı ya. Arkadaşlar bu rotayı size öneririm ama Sedo görüyorsanız bu rotaya asla gelmeyin. Yani gelmeyin arkadaşlar. Bunu craftlayayım arkadaşlar, bunu da söyleyeyim size. Bunu da aldı, ne olur ne olmaz. Yani Sedo'yu görürseniz sakın girmeyin. Hadi. Aha, orada da adam var. Kaçma lan. Kaçma. Ağzına sıçtığımın drop'u. Gir gir sen oraya. Kestim be. Aa. Ananı satayım. Haydi şimdi geldi bununla uğraş. Abi araya açarsam, aha açtım. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Abi Golden Apple yemem lazım gerçekten de arkadaşlar. Adam da zaten. Oo. Burada adam yok şimdilik. Bizim rotaya doğru yeniden yol alalım arkadaşlar.
Adam önden çıkarsa zaten berbat olur bizim için. Stick yok ki bende. Doğru, ben neden gidiyorum? Stick yok. Bunu buraya koy, bunu da buraya koy. Yani bir diamond, bir tane de stick lazım bize. Katniss mı? Katniss mı? Katniss mı? Katniss. Hadi lan Katniss. Vurdum vurdum seni. Gel lan buraya, gel gel gel. Üstün bana çok lazım dostum. Üstün bana çok lazım dostum. Üstün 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 üstün. Üstün bana çok lazım. Yes. Abi. Ay. Rahatladım lan biraz. Leşimiz iki arkadaşlar. İkisi de güzel setti. Yani bizim gibi setleri vardı işte. Bunu giy abi. Kask olarak da zaten bu. Full demir setiz. Stick var mıymış adamımızda? Abi stick çok mu zor çıkıyor? Ne oluyor ya? Bunda da stick yok. Birinizde de stick çıksın ya. Ama o iki adamı da iyi bir şekilde kestik. Allah'tan Golden Apple yedim. O bayağı çok, onun bayağı çok etkisi oldu arkadaşlar. İyi ki yemişim yani. Adam da alacak diye yedim. Adamın yanına gittim. Abi çenem ağrıyor. Baba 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 diyorum ya arkadaşlar. Çenem alışıyor. Daha diyesim geliyor. Deyince de çenem ağrıyor. Çok saçma. Evet. Allah drop girdi. Hop senden çıksın hadi. Daranaran. Poh çıktı ya. Abi poh çıkmasa zaten güzel olacak da. Ki adamlar da zaten gelmişler buraya. Abi iki adam kestim, ikisinden de poh çıktı ya. Hani en sonki kestiğim adamdan güzel itemler çıktı tabi. Benim demir set olmama sağladı ama bir tane bile stick çıkmadı ikisinden de. Bir tanecik ya. İki tane diamond'ımız var. Ne güzel diamond kılıç yapacağız ya. Onda şurada da chest var. Sesler full kısık arkadaşlar, bunu da size söyleyeyim. Ya abi stick ya, stick ya. Sting değil ha. WWE'deki Sting değil. Stick. Yani stick neydi lan? Yani çubuk. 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 Galiba buralara adamlar gelmemişler diyeceğim. No chest'e baktım da gelmiş gibi gözüküyorlardı. Arkadaşlar şu yanlardan neden gidiyorum derseniz. Abi Neyse. 7 tane demir ne? Ben bu demirlere ne yapacağım yani? 7 tane demir çıktı, bir tane bile stick çıkmadı ya. Abi bir tur attım ya. Hadi senden çıksın. Abi. Senden çıkmazsa o zaman hiç çıkmaz ya. Abi yukarıdaki bütün chestleri açtım, yok ya. Bok gibi zaten kılıcım var buna. Ya normalde iyi de başlangıçlara göre. Ama yani benim için bok gibi. Abi Dallas çıkıyor ya Dallas. Benim bildiğim arkadaşlar şey olmuyor. Burada hani şu elimde gördüğünüz şeyi kırınca normalde çubuk falan çıkması gerekiyor yani stick'in çıkması gerekirken burada çıkmıyor arkadaşlar. Keşke çıksaymış ya. Benim için çok iyi olurdu. Bir tur attım çünkü. Bir tur atmama rağmen yok. 4 kişi kaldık. Dördümüzden ikimiz geberdik mi? Tamamdır. Abi güzel şeyler çıktı. Altın. Altın kaç tane var? 2 tane golden apple yapacaktım da olmaz. Şimdi yemek diyelim. Adam sanki vardı ya. Ama şu evin üstünde bir tane double chest, bir tane işte şey chest olması lazım. Ki var aynen. Almamışlar mı? Almışlar ki. Olsun. Aslında şey yapacaksın. Sessiz dolaşacaksın. Adam şey sanacak, kötü sanacak. Senden daha da berbat adam. Altta da setlerin olacak. Bir videomuzda onu yaparız arkadaşlar. Siz de deneyin. Video çekerseniz çekin. Skype'tan da bana da atın. Onları da ben de yayınlarım. Abi yine mi buraya geldik? Yok, burası başka bir yer ama. 8 tane demirimiz var. Bir tane bile stick yok ya. Aa, burayı da almışlar. Full almışlar ya. Üstteki yerleri full almışlar abi. Ya bir videomuzda biz de yaparız arkadaşlar. Siz yaptıysanız ya da yaparsanız video çekip lütfen bana atın. Ama renderlaması falan onlar uzun sürer. Yani isteyeniniz atsın. Abi demir. Demirden yemin ederim ki soğudum. 4 kişiyiz. Ha bak, bir tane timli ölmüş zaten. Bakın timi zaten orada şey yapıyor. Bekliyor adamın ölmesini. Timlisi yani tim. Koş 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 koş. Hop. Poh da çıkabilirdi. Tavsiye etmiyorum da. Zaten bana göre poh. Bakalım bakalım nasıl bir el çıkacak arkadaşlar. Anında bir hidayet arıyormuş.
Hadi buradan da aşağıda double chest. Ha, double chest burada, doğru. Abi şaka mı yapıyorsun abi ya? Bölümü zaten bulduk adını. Çubuk. Gerçi burada da şey vardı diye ben biliyorum ama yanlış biliyor da olabilirim arkadaşlar. Chest var, onu biliyorum zaten de. Şunun altında crafting table da var. Abi diamond 3 tane oldu ama bir stick çıkmadı ya. Hele şükür abi. Şunu da göstereyim hem de arkadaşlar. Nerede stick? Burada. Hele şükür ya, diamond'ımı kavuşabildim. Ha, iki tane leşimiz var. 3 kişi kalmışız arkadaşlar. Bu da bizim için çok ama çok iyi. Video ne kadar olursa olsun, istiyorlarsa bir saat olsun yine de atarım arkadaşlar. Sıkıntı sıfır. Abi şimdi orada adam mı var? Abi adamları görebilsek setlerini falan kesin demir setlerdir de. Çünkü her yerde de demir şeyler var. Bakın arkadaşlar, ben kendi rotamdan gidersem böyle olur işte. Böyle güzelleşiriz. Burada da bunlardan yapayım. Abi 10 tane demir var ya. Bunu buraya, bunu da buraya. Pokları da atalım şuraya. Tabii ki de bunları da yakacağız arkadaşlar. Adam demir set değilse buraya bir gelirse zaten küt, tamamdır. Bunlar da hatta yanmadı lan. Abi ne kadar da çabucak da bitiyormuş lan bunlar. Bunu 3'e al. Ha, ben şey atmayı unuttum ama. Adam gördüm sandım, yemin ediyorum ki. Abi neredeler ki bunlar ya? Gidelim öldürelim bari. Ölsek bile zaten atacağım yani, 2 tane leşim var. En az zaten bir 2 ya da 3 tane leşim olursa arkadaşlar atıyorum yani ben. Ama tabii ki de çok zevkli geçtiyse ama ölmüşsem deathmatch'e kalmadan onları da atıyorum yani. Sıkıntı değil onlar yani. Zevkli olsun video. Sonra leşli olsun yeter. Bakalım bakalım nasıl olacak. Ben direktmen bir de çeker çekmez renderlayacağım, atacağım arkadaşlar. Çünkü dünden normalde ben hazırlıyordum, hazırlayamadım yani. Erkenden yattığım için. Yani hep geç yatıyordum. Kalkamıyordum. Okula falan gidemiyordum. Yani bu sefer de erkenden yattım.
Annemle zaten babam kaldırıyorlar beni, kaldırdılar. Apar topar gittim, yetiştim, tamamdır dedim. Hiç geç kalmamışımdır ama bu hafta full geç kalma geldi. Hadi. Arkadaşlar bir de bu Minecraft'ı hani bütün büyükler hep yani çok ama çok kötü, işte eğitici değil, çok kötü, kanlı falan diyorlar. Bir tane haberde gördüm, çocuk diyor ki kanlı. Minecraft kanlı. Kesin para verdiler çocuğa. Öyle dedi. Kanlı değil arkadaşlar. Abi şu sete bak, full demir set çıktı ya neredeyse. Neyse bunları ben birleştireyim ya, neden yakayım ki? Full zaten demir setiz. Adam arkalayacak diye korkuyorum yemin ediyorum ki ya. O kadar el bir de çöpe gitmesin. Abi şimdi biz bir de bu 16 dakika bekleyeceksek yani yuh. Keserim videoyu arkadaşlar. Yani şimdiden başlarım kesmeye. Kesmişimdir. İşte devam edeceğizdir, işte bilmem nedir. Bilmiyorum. Ya ben onu keserim ama. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Step all over, leave, a a a. Öyle şarkısı vardı John Cena'nın. Şarkısı var John Cena'nın hatta. Vardı demeyelim. Abi hadi öldürüyorsanız öldürün birbirinizi. Kesin o öbür adam da öyle diyordur. Öldürüyorsanız öldürün kardeşim. Ben hiç karışmam. Ya da adam adamı kovalıyordur. İnşallah diamond kılıçları yoktur. Jitter claim'i göstereceğim. Yani arkadaşlar eğer çok da gelişen olmamışsa yani benim yere tam da şuraya gel, yani gelirler. İlla ki ne birisi gelir diye umuyorum arkadaşlar. Buradan da bakacağım. Sağ sol düz orta falan. Aslında ortada adam vardır da. Ölürüz şimdi. Bunu da al. Bir şey yok zaten. Abi iki tane daha diamond çıksaydı bari diamond aklık yapardık ya. Bari gidelim arkadaşlar. Çok da video uzamasın derken okumuz da yok. Bitmiş ok full. Ki deathmatch'e de yani okla başlanır normalde. Ama ok yapacak malzeme sıfır.
Ben uzaktan bir yerden bakacağım zaten. Ama arkalarlarsa da kaçacağım yani arkadaşlar. O yüzden açlık barımı full tutuyorum. Adam mı var sandım ya. Hop, buradan böyle. Yok ya, ortada hiç kimse yok yok. Sıfır. Bu evlerde olabilir mi ki ya? Hadi ya. Buradan bakıyorum hem de ortaya da. Belki benim çanklar falan almamışsa diye. Bu evde de olabilirler aslında ya. Bu eve gelen çok kişi vardır da yani. Almışlardır şimdiden chestleri diye umuyorum. Abi birden lag girdi ya. Abi şu adam gördüm sandım ya. Aa birisi izleyen ayrıldı. Diyor ki beni öldüren ya timliydi o da ya da işte öldürdü. Bunu öldüren adamı oradan bakıyor. İyi, ok da geldi. Böyle okları da alalım. Ha, adam gelir ya. Gelmez mi ki? Al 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 al. Ha, bu da yoktu, al. Oradan da al al al. Oradan da girmemişler lan. İyi bak. Şunların üçüyle yapalım şunu. Anam demirleri attık yalan. Bulunduğunuz arenada takım olmak yasaktır. Zaten biliyoruz kardeşim biz. Oyunu bana öğretme. Bunu 3 al bari. Bunu böyle yap. Bunu da böyle yap. Bunu yemeği de buraya alalım artık. Bu iyi karın doyuruyor diye. Buraya alalım. Chestler duruyordur da adam öldü sandım lan. Birden gökyüzünde ve şeyler falan parıldadı, bir şey oldu. Öldü sandım. Buraya bakmayalım. Abi birden gidiyor. Bu yüzden özür diliyorum arkadaşlar. Bir tane daha. Ya bu kadar çakmak yeter aslında ya. Aha öldü. Adamın seti de bakalım. Nerede adam?
Ama zaten bir dakikada zaten başlayacağız arkadaşlar. 2 saniye bir durduruyorum. Ya da durdurmayayım. Hay bunların sesi de geliyor ama ya. Şu mikrofonun sesini ben bir kısmı yerine gitmişim de nereye koymuşum. Neyse zaten çocuklar da gittiler. Ha, buradan ne çıkacak bakalım bakalım. Bunu aldık diye ben sanıyorum. Aynen aldık. Evet şimdilik. Adam inşallah kötü settir. Alırız inşallah ya. Adamımızın adı Süper Laz mı? Laz Yupunk. Ananı satayım. Bu nedir lo? Arkadaşlar biz bunu zaten alamayız. Adam zaten alamayız ya. Ananı satayım, o neydi gı? Adam ok sıçıyor bildiğiniz. Ananı satayım. Oha abi sen de kapat ya şu makroyu. Çabucak bitti. Zaten adamın setini görüyorsunuz arkadaşlar buradan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.